Hocam e, aldatma veya <laughs> çapkınlık diyelim, bunu nasıl yorumlayalım? E, babadan oğula geçer mi?
İnsan doğuştan sadakatsiz doğar.
Hocam şu anda insanlar depresyonda, beyin sisi var, acayip bir unutkanlık var. Bunun bir çaresi var mı?
Çok maskülen olduğunu, erkeksi olduğunu veya kadınsı olduğunu nasıl anlayacağını biliyor musun?
Hayır.
Eline bakacaksın.
Aa, evlilik aşkı öldürür mü?
Tabii ki. Niye sence? Yani bakıyorsun adamın bir sürü parası var.
Hı hı.
Kendisine yetecek, torunlarına yetecek para var. Hala para kazanmaya çalışıyor. Niye biliyor musun? Ben sanki güzel yapıyorum gibi geldi.
Ben bilmiyorum.
Tutmuyorum gibi geldi.
<laughs>
<laughs> Şimdi tek ayağını kaldıracaksın. Kaldır. Gözünü kapat.
Herkese merhaba. Bugün konuğum Profesör Doktor Nejat Altıntaş. Bugün hocamla çok özel konular konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, bomba gibiyim.
Çok sansasyonel bir konuyla başlayacağım. Konu başlığımız aldatma.
Hı hı.
Aslında çapkın insanlar da diyebiliriz.
Evet.
Bugüne kadar aldatmayı biz de hep ahlaki değerler üzerinden konuştuk ama şimdi bugün karşımda bir doktor varken hem de bir profesör varken tıbbi tarafı var mı çok merak ediyorum. Aldatma genetik olabilir mi?
Erkek aldatır. Aldatmayan erkek erkek değildir. Erkeğin <laughs> aldatması gerekir. <laughs> Niye gülüyorsun ya?
<laughs> Ne yaptın hocam?
<laughs> Nilüfer'ciğim, erkeğin doğasında aldatma vardır. Adını aldatma dersen aldatmadır. Neden? Bakıyorlar, fareler var. Tarla faresi var, bir de dağ faresi var. Tarla faresi son derece mülayim bir fare. Kendi haline mazbut işine gidip geliyor. Bir tane de karısı var. Onunla idare ediyorlar hayatını. Dağ faresine bakıyorsun. Bu da işine gidip geliyor ama aynı zamanda yirmi otuz tane eşi var. Habire de yukarıdan koyup alttan boşaltıyor böyle. Sayıyı gittikçe artırıyor. otuz oluyor, kırk oluyor falan. Ya diyorlar bunlar aynı familyadan. Yani bu, bu nedir ki yani ikisi de aynı gruptan olduğuna göre bu niye aldatıyor da bu aldatmıyor diye baktıkları zaman beyinlerine bir bakıyorlar. Dağ faresinin beyninde oksitosin yoktur. Yani beyninizde oksitosin yoksa aldatma potansiyeliniz var. O yüzden genç kızlara şunu söylüyorum. Evlenmeden önce erkeğinizin götürün beyninin oksitosin seviyesini ölçtürün. Eğer o düşükse kesin sizi aldatacak demektir. Bunu Nejat Hoca böyle değil, bilin yani.
Evet, yani o zaman hocam insan doğuştan sadakatsiz doğabilir.
Aynen. İnsan doğuştan sadakatsiz doğar. Dünya üzerinde sadece çok az erkek aldatmaz. Mesela böyle bildiğimiz penguenler vardır, leylekler vardır değil mi? Kuşlar var. Bunlar bile mevsimsel olarak aldatırlar. Neden? Çünkü erkeğin doğası der ki ben mümkün olduğu kadar çok dişiye spermimi dökeyim ve neslin devamı için üremem gerekiyor diye düşünüyor. Dolayısıyla da o kadar çok Dişi bulacak ki bu dişilere spermini dökebilsin. Şimdi dişiye baktığın zaman da dişi niye peki aldatmıyor? Ya da neden dişi tek gidiyor diye baktığın zaman o da en güçlü erkeği, en güçlü spermi bulmaya çalışıyor. Kendine göre. Bu para olabilir, bu statü olabilir, bu kariyer olabilir, bu olabilir, şu olabilir. Ama sonuçta kadın da kendisine göre en güçlü spermi bulmaya çalışıyor. Hiç düşündün mü? Erkekler habire para kazanmak istiyor. Niye sence? Yani bakıyorsun adamın bir sürü parası var.
Hı hı.
Kendisine yetecek, torunlarına yetecek para var. Hala para kazanmaya çalışıyor. Niye biliyor musun? Güç elde edip daha fazla çiftleşme hakkı elde etmek için. Bilinçaltı böyle çalışıyor.
Peki hocam, aldatmanın bir ilacı var mı? Madem fiziksel bir hastalık, oksitosin az dediniz.
Hı. Hı.
Oksitosini yerine koyup aldatmayı <laughs> düzenleyebilir miyiz?
Evet, aldatmayı azaltabilirsin. Bunun için ne yapmak lazım? Şimdi bunu özellikle genç kızlar için söylüyorum. Genç kızlar eğer evlenmeden önce bir erkekle birlikte olurlarsa o erkeği unutsunlar. Unutsunlar onu. Onlardan ona gelecek yoktur. Neden? Şundan dolayı. Şimdi kadın cinsel birleşme esnasında cinsel organda, biz biliyorsun ona vajina diyoruz. Vajinanın dudaklarında açılma meydana geldiği anda beyinde oksitosin salınıyor. Oksitosin salındığı anda kadın bağlanmaya başlıyor erkeğe. Erkekte ise tam tersine kadınla birlikte olduğu anda onu artık elde etmiş oluyor. Bu benim artık diyor. Bu bitti diyor. Dolayısıyla yeni avlar peşine düşüyor ve bu yüzden de o kadınla evlenmiyor. Peki erkekte biz oksitosin ya da erkekteki tam karşılığı vazopressin. Çok da teknik konuşmayalım diye söylüyorum.
Hı hı.
Salgılatabilir miyiz? Erkek sadece ne zaman salgılıyor biliyor musun bunu? Commitment, yani söz verdiği zaman, yani evlenme yoluna girdiği zaman işte o takdirde bu maddeyi salgılıyor. Yani birisiyle evlenmek istiyorsanız vermeyin öncelikle. <laughs> Birincisi bu. <laughs> İkincisi de evliliğe doğru gidin.
Evet.
Bana yüzük takıyor musun? Ananı babanı bana gönderecek misin? Buna bakın. Anasını babasını göndermiyorsa o erkeği unutun. Çünkü o sizi spermini aktarması gerektiği bir varlık olarak.
O zaman ilişkiler açısından görücü usulü evliliği tavsiye ediyor musunuz?
Kesinlikle. En güzel evlenme şekli görücü usulü evlenmedir. Yani görücü usulü zaten görmeden evlenme diye bir şey değil.
Hı hı.
Görücü usulünde aileler birbiriyle şey yapıyor. Yani zaten evlilikte nedir? Seninle evlendiğin kişinin doku uyumu değil.
Hı hı.
Senin teyzenin oğlunun, onun teyzesinin kızıyla teninin uyumu var mı ona da bakarlar. Yani <laughs> aileler böyledir. Yani dolayısıyla aslında Türk milletinin basiret dediğimiz altıncı hisleri yüksektir. Bir kadın oğluna Evlendireceği kızı aslında bilmez yani. Sorsan niye bu kızı istiyorsun demsen bilmez ama der ki ya bundan bir şey olmaz derse hakikaten de olmaz yani. Bizim böyle bir basireti vardır Anadolu insanının. Yani konuşmayı bilmez, anlatmayı bilmez belki ama o basiret, içindeki o basiret, o sezgisel gücü çok yüksektir. Dolayısıyla görücü usulü aslında sağlıklı evlilikler açısından son derece düzgün bir evlilik. Ve bugün baktığımız zaman ilk bir yılda Türkiye rakamlarını veriyorum. Boşanma oranı yüzde elli, beş yılda yüzde yetmiş. Yani her yüz kişinin yetmişi beş yıl içerisinde zaten boşanıyorlar. Elektrikleri bitiyor.
Evlilik aşkı öldürür mü?
Aşk bir görme kusurudur. Evlilik de o kusurun düzeltilmesidir. <laughs> Yani <laughs> aşk esnasında beynimizde bizim serotonin düşer. Hani mutluluk hormonu var ya, aşk olduğu zaman aslında serotonin düşüyor. Tam tersi. Serotonin düştüğü zaman bu hangi hastalıkta görüyoruz psikiyatrik hastalıklarda? O K B dediğimiz takıntı hastalığı var ya, onlarda da serotonin düşer.
Hı hı.
Serotonin düştüğü zaman takıntı olur. Habire gelir elini yıkar, ne bileyim temizlik yapar bu.
Çizgi sayar falan. Hı hı.
Çizgi sayar. İşte aşk olduğu zaman da beyindeki serotonin düşer. Serotonin düştüğü zaman da o kadını ya da o erkeği takıntı haline getirirsiniz. Durmadan onu düşünürsünüz. Ne olacak diye. İşin tam tersi dopamin yükselir. Yani dopaminle serotoninin farkı şudur. Serotonin insanın mutluluk hormonudur. Dopamin ise haz hormonudur. Dolayısıyla aşk aslında bir mutluluk değil, bir haz olayıdır. Ve zaman içerisinde altı ay sonra serotonin yavaş yavaş yükselmeye başlar ve dolayısıyla siz artık bu aşk dediğiniz olayın dışına doğru çıkmaya başlarsınız.
O zaman aşkın ömrü altı ay mıdır?
altı ay ama evlenirsen hemen biter. Hemen biter aşk. <laughs> Yani dolayısıyla direkt o gözlüğü takarsın, ben kimi görmüşüm dersin. Yani çünkü evlenmeden önce onun ne kusurunu görürsün, ne saçını görürsün, ne mesleğini görürsün değil mi?
Hı hı.
Ona aşıksındır ama evlendiğin zaman bir de o gözlüğü takınca Allah'ım ben bununla mı evlenmişim demeye başlarsın. O yüzden de evlilik onun kusurunu düzeltme durumudur.
Hocam e, aldatma veya <laughs> çapkınlık diyelim, buna nasıl yorumlayalım? E, babadan oğula geçer mi?
Geçer. Farelerde bir çalışma yaptılar. Farelerin ayağına elektrik verdiler. Ve elektrik vermeden tam öncesinde burunlarına çiçek koklattılar. Ve arkasından da çiçek verip elektrikle çarptılar. Bir süre sonra hiç elektrik vermeseler bile fareye o çiçeği koklattıkları zaman fareler yerlerinde duramamaya başladı. Kıpır kıpır yaptı. Dediler ki bu çiçek eşittir bizi çarpıyor. Daha sonra farelerin kendi yavruları ve onların da daha yavrular, yani ikinci ve üçüncü kuşaklara da aynı çiçeği koklattıkları zaman bir baktılar ki fareler yerlerinde duramıyorlar. Üçüncü nesilden sonra sönmeye başladı. Dolayısıyla bir insanın babası çapkınsa o gen çocuğuna da geçiyor. Hatta bunu boş ver. Annenizin sizin hamileliğiniz esnasında neyi tükettiği bile çok önemli. Şöyle ki parasetamol dediğimiz bir ağrı kesici var.
Hı hı.
Parasetamol Erkekte, yani daha doğrusu karnındaki, anne karnındaki erkeğin testosteron hormonunu azaltır. Çocuk doğduğu zaman daha feminen halde doğmaya başlar.
Aa.
Tabii ki. Ya da diyelim ki çok miktarda şişe su tükettiniz. Bu şişe suların içerisindeki bu bisfenol A dediğimiz test, aynen bu madde anne karnındaki testosteron seviyesini düşürüyor.
Özellikle plastik şişeler.
Yani aslında erkeklik ya da kadınlığı belirleyen insanda cinsel organ değil sadece. Hayvanlarda cinsel organdır. Yani mesela kedinizi iyi diş edersiniz. Kedi e, artık cinsellik duymaz. Ama erkeğin cinsel organını alsanız dahi hala cinselliği devam eder. Çünkü erkeğin ya da kadının cinselliği buradan, beyinden de gelir. İyi diş edilmek sadece fayda etmez. Yani erkek çift taraflı çalışır. Dolayısıyla bir insanın babasının geninde çapkınlık varsa çocuğuna da geçiyor. Dolayısıyla aslında bu çapkınlık onun suçu olmayabilir. Yani
Evet, o zaman Kızılcık Şerbeti'ndeki Fatih'i boşuna suçladık.
evet.
Meğerse Abdullah Ünal'dan <laughs> geçmiş.
Babası, babasının suçu.
Babadan geçmiş.
Yani dolayısıyla üzülmeyin çapkınlık yaptım diye babanızı suçlamak lazım.
Hocam günümüzde maalesef sadece erkekler değil, kadınlar da aldatıyor.
Doğru.
Kadın aldatması, erkek aldatması fiziken tıp açısından aynı şey mi?
Yani biliyorsun eskiden kadınlar bir kere çok zeki varlıklar. Yani çünkü sağ beyinle sol beynin arasındaki bağ oranı daha yüksek. Erkeklerin bağ oranları daha düşüktür. O yüzden de erkekler bir şeyin peşinden koşmayı severler. Avcı dönemlerinde, avcı toplayıcı dönemlerinde neyin peşinden koşuyordu? Avın peşinden koşuyorlardı değil mi?
Evet.
E şimdi de topun peşinden koşuyorlar. Kadınlarsa tarımın gelişmesinden, ne bileyim çanak çömleğin gelişmesinden, aslında medeniyetin gelişmesinden kadınlar sorumluydu.
Hı hı. Üretimden aslında bir nevi.
Üretimden sorumluydu. Ama zaman içerisinde şimdi özellikle yirminci yüzyıla doğru geldiğimiz zaman kadın erkek rolüne doğru geçmeye başladı. Ekonomisi olmaya başladı. Para kazanmaya başladı. Erkekler de tam tersine feminenleşmeye başladılar. Biliyor muydunuz? Bundan otuz yıl öncesine göre erkeğin sperminin sayısı yüzde otuz daha az. yüz yıl öncesine göre yüzde elli daha az spermler. E dolayısıyla bugün biz biliyoruz ki hayvan çalışmalarından bir erkeğin spermi ne kadar fazlaysa, ne kadar testosteronu yüksekse o kadar aldatma rolünde oluyor. Ne kadar azsa aldatmıyor, feminen hale geliyor. Dolayısıyla zaman içerisinde özellikle ağır kimyasal maddelerden dolayı erkekler feminen rollere doğru gitmeye başladıkça kadınlar da maskülen role, yani erkeksi rollere doğru, para bende, güç bende, aynı zamanda da daha güçlü karakter olmaya başladılar. Aldatma oranları çok arttı. Mesela yurt dışı rakamlarını vereyim. Kadınların aldatma oranları yüzde kırklara çıktı.
Evet, çok büyük bir oran. Hocam hatta artık deyimler var.
Evet.
Erkekler için prenses erkekler diye bir kavram oluştu. Kadınlar için de Seyit Onbaşı diye bir kavram oluştu. Yani her şey aslında dediğiniz gibi tersine dönmeye başladı.
Evet, tabii. Yani zaten şu an istenilen şey de şu. Erkeklerde göğüs büyümeleri de başladı.
Hı hı.
Şimdi ben göğüs hastalıkları doktoruyum ya.
Hı hı.
Göğüs hastalıkları biliyorsun aslında akciğer doktoru.
Evet.
Yani meme doktoru değil ama beni karıştırıp meme hastaları geliyor.
Evet.
Ben de zaten bölüme karıştırıp girdim. Ben zannettim ki göğüs hastalıkları deyince meme hastalıkları zannettim.
<chuckles>
Bölüme girdim, bir baktım öksüren aksıranlar var. Hocam dedim, burada ben bu bölüme mi girdim?
<chuckles>
Evet dedi. <laughs> Değiştiremedik, öylece kaldık da. <laughs> Yani dolayısıyla <laughs> ya evet, plastik cerrahiymiş.
Hayaller plastik cerrah, hayatlar göğüs hastalıkları.
Ben yanlış bölümdeymişim.
<chuckles>
Şimdi buradaki <laughs> olay şu. Buradaki olay da e, özellikle ağır metallerin tüketilmesi ve işte anlattık ya su şişelerinin tüketilmesi, tavuk etlerinde daha hızlı geliştirilsin diye östrojen basılıyormuş olması hem e, insanların içindeki virilite dediğimiz üreme gücünü azalttı erkeklerde özellikle, hem de kadın görünümüne sebep olmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Bak etrafta dikkat et.
Evet.
Kızlarda da göğüs büyümesi var, erkeklerde, ama kızlardaki göğüs büyümesi cinsel değil, yağlı bir büyüme var yani.
Hı hı. Yatay bir büyüme oluyor artık onlarda.
Yatay bir büyüme var, aynen. Ha, yağlı dedik de bir sana bir şey söyleyeyim. Mesela bir insanın çok maskülen olduğunu, erkeksi olduğunu veya kadınsı olduğunu nasıl anlayacağını biliyor musun?
Hı hı. Hayır.
Eline bakacaksın.
A!
Tabii ki.
Bir, yani bir kadın yeterince feminen mi, bir erkek yeterince maskülen mi?
Yeterince erkek mi, maskülen mi?
Elden mi anlaşılıyor?
Evet, eline bakacaksın. Şimdi şöyle yapıyoruz. Elini alıyoruz. Şöyle düz bir yere koyuyoruz. Koyduk. Şimdi şu, şu parmak östrojenle uzar.
Hı hı.
Şu parmak da testosteronla uzar. Eğer
Yani yüzük parmağı testosteron, işaret parmağı östrojen.
östrojen, evet, bu kadına ait bir hormondur. Bu büyükse sen iyi bir kadınsın demektir. Şu büyükse sen iyi bir erkeksin. Bak benim görüyor musun? Şu parmağım ne kadar uzun. Şimdi biraz katladım ama.
Hı hı.
<laughs> Yani, o yüzden ne yapıyor?
<laughs>
Herkes dikkat ediyor. Arabadan kavga etmek için indiniz.
Hı hı.
Tamam mı? İki tane erkek.
Parmağına mı bakayım hemen?
Parmağına bak. Eğer şu parmak uzunsa uzak dur heriften. Seni çarpar yani.
Hı hı.
Evet, çünkü test.
Dayak yemek istemiyorsanız <chuckles> yüzük parmağını kontrol et.
Evet, dayak yemek istemiyorsa şu par şu parmağına bakın. Bu çok testosteronu gösterir.
Hı hı.
Şimdi kadınlara baktığımız zaman, şimdi sana bakalım. Evet. Bak seninkinde görüyor musun? Ne kadar? Şu uzun.
Evet.
Bak benimkine bakalım. Şöyle az daha kısa tutayım da.
A, evet. <laughs>
<laughs> Neyse hile de yapmasam. Görüyor musunuz?
Evet, tabii canım, çok ciddi bir fark var, evet.
Çok ilginç ya. Yani sen tam bir östrojeniksin.
Testten geçtim.
Aynen.
<chuckles>
O yüzden de bu uzunsa da şuna dikkat edelim. Fibrokistlerin olabilir. Mutlaka fibrokist açısından sık sık memene ultrason baktır. Çünkü östrojene maruz kalıyorsun sen de.
Hı hı, hı hı.
Unutma. Şu parmak uzunsa da Memeni sık sık yılda bir kere en azından fibrokistin var mı yok mu diye baktır.
Harika bilgi, evet. Hocam şu anda insanlar depresyonda, beyin sisi var, acayip bir unutkanlık var. Bunun bir çaresi var mı?
Var. Biliyorsun Prozac var, Lustral var, Cipram, Cipralex gibi depresyon ilaçları var. Bunlarla safranı karşılaştırmışlar. Ama gerçek safran.
Hı hı.
Yani bu özellikle İran'dan gelen gerçek safranı karşılaştırmışlar. Bununla ilgili yapılmış yirmi altı tane büyük çalışma var. Bunlar randomize kontrollü çalışmalar. Yani bir gruba safran vermişler, bir gruba depresyon ilacı vermişler. Acaba etkili mi demişler. Ne göstermişler biliyor musun? Safran antidepresanlardan çok daha fazla etkili. Özellikle hafif ve orta depresyonlarda.
Hı hı.
Ağır depresyonlar değil. Orta ve hafif depresyonlarda.
Çay gibi mi içecekler?
Onu anlatayım. Şimdi buradaki şey, antidepresan kullandığınız zaman özellikle neyi bozuyor? Cinselliği bozuyor.
Hı hı.
Yani bilenler bilir. Bir, erkeklerde ereksiyon problemlerine sebep olur.
Hı hı.
İkincisi de en önemlisi de orgazm gecikir veya hiç orgazm olamazlar antidepresan kullananlar. Safran kullandığınız zaman buralara hiçbir yan etkisi yoktur. Ve artı hem psikolojiniz düzelir hem de özellikle bu Covid'den sonra herkeste unutkanlık başladı. Safrana başlasınlar. Sadece altı hafta.
Hı hı.
altı hafta sonra beyinlerinin çok keskin hale geldiğini görecekler. Ne yapacağız? Minimum otuz miligramın üstünde kullanacağız. Güvenilir yerlerden alacağız. En güzeli de kapsül haline dönüştürülmüş değil de bunun püskül halinde satılıyor.
Evet. Hı hı.
Onun orijinalini bulacağız. Her gün en az bir beş altı tane püskül safran tüketeceğiz. Bakın o zaman beyniniz düzelmeye başlıyor, psikolojiniz düzelmeye başlıyor. Özellikle bunun üstünde çok düşündürüyorum. Safran son derece beyine faydalı bir bitki.
O zaman depresyonun, unutkanlığın çaresi safran çayında diyebiliyoruz.
Aynen safran çayında.
Evet. Hocam diyabet de çok yaygın. Öncelikle diyabet bir hastalık mıdır?
Şimdi bize tıp fakültesinde şunu öğrettiler. Daha doğrusu tıp fakültesinde bize hastayı öğrettiler. Hiçbir doktor öncelikle hastanın hastalığa gitmesini öğrenmiyor. Bizim tıp fakültelerimizin böyle bir sorunu var. Yani general wellness dediğimiz genel iyilik hali, hasta hastalığa gitmeden önce biz bunu nasıl düzeltiriz? Hiç bunlar öğretilmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla doktorlar çıkıyorlar, beslenme hakkında konuşuyorlar falan ama bu eğitimimizde yok bizim. Kişisel geliştirmişsen. Şimdi diyabet konusunda da bize öğretilen şey şu. Diyabet kronik bir hastalıktır. Mutlaka şeker ilacı kullanmanız lazım. Düzelmez. Emin olun. Bakın fazla değil. sekiz hafta boyunca bütün işlenmiş şekerleri çekin hayatınızdan.
Öncelikle karaciğeri dinlendirmeye başlıyorsunuz. Karaciğer dinlenince pankreas dinlenmeye başlıyor ve insülin direnci düşmeye başlıyor. Bakın sekiz hafta içerisinde. Ve sizin o hasta dediğiniz hastalık düzelmeye başlıyor. Demek ki buradan şunu çıkartmamız gerekiyor. İnsanlara öncelikle doğru beslenmeyi ve insan hayatında en büyük zehir nedir desek kesinlikle şeker. Şeker vücudun her tarafını iltihaplandırıyor. Bu yüzden şekeri, özellikle işlenmiş şekeri çektiğiniz zaman diyabetten kurtulmanız çok kolay. İki gün önce birisi beni aradı. Hocam senin bu önerini dinledim dedi. Şu an şeker hastalığından kurtuldum dedi. Bakın çok basit bir şey.
Evet. Buna meyve de dahil mi hocam?
Buna meyve de dahil.
Hı.
Meyve de dahil. Benim bir tezim var.
Hı hı.
İnsan etoburdur. Otobur değildir. Yani illa ot yemiyorsa sıkıntı yoktur yani. Et yiyerekten de hayatınızı geçirebilirsiniz.
Hı hı.
Suda da öyle. Yani mesela herkese su içirip duruyorlar. üç litre su içeceksin.
Evet.
Bak üç litre su içirdiğin zaman adama böbrekleri habire çalıştırıyorsun. Kanı habire sulandırdığın için de elektrolitleri bozuyorsun. O elektrolit dengesini sağlayabilmek için beyin yoruluyor, vücut yoruluyor. Dolayısıyla gerektiği kadar su içmek lazım. Böyle hiçbir şey abartmamak lazım.
Yani siz ne kadar içiyorsunuz mesela?
Yani ben en fazla bir, bir buçuk litre içiyorum. Yani öyle bir gramajım yok. Vücudum ihtiyaç duyduğu kadar içiyorum.
Susadığım kadar diyorsunuz.
Susadığım kadar içiyorum. Aynen öyle.
Evet, Nejat Hocam dedi ki beynin iki tarafının da sağlıklı çalıştığını gösteren bir test var. Nedir adı hocam?
Fakuda'nın adım testi. Şimdi bu karenin içerisinde Nilüfer beraberce adım atacağız. Bakacağız bu adımlarda dışarıya doğru taşıyor muyuz? Ne tarafa gidiyoruz? Ne tarafa gidiyorsak beynimizin o tarafı bozuk demektir. Mutlaka gidip bir M R falan çektirip mutlaka bir kulak burun boğazcı veya nöroloğa gözükmek gerekiyor.
O zaman evet.
Bakalım mı? Bir deneyelim. Hadi bakalım başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz.
Ben sanki güzel yapıyorum gibi geldi.
Ben bilmiyorum.
Gitmiyorum gibi geldi.
<laughs>
<laughs>
Ben ne alemdeyim hiç bilmiyorum. <laughs> Siz benden uzaklaştınız gibi geldi bana.
Durduralım. Ben neredeyim? <laughs>
<laughs> Hocam ben, ben <laughs>
Ah ben de gelmişim. <laughs> Ben de gelmişim ya.
Hocam ne, ne demek, ben aldım başımı gittim.
<laughs>
<laughs> Ben buradan M R'a. <laughs> Ne demek hocam, dümdüz gittim.
Çok iyi gidiyor. Vallahi. Dümdüz gidiyorsan iyi, bir sıkıntı yok.
İyi mi?
Dümdüz gidiyorsun. Yolun açık. Üç vakte kadar <laughs> üç vakte kadar şansına iyi bir şey.
<laughs> O zaman herkes evde yapsın bu testi.
Aynen.
Yorumları bize yazsın.
Herkes yapsın. Aynen öyle.
Mutlaka uyku gözlüğünüz vardır veya bir tülbentle kapatın gözünüzü.
Evet.
Yapın, yorumlara da yazın.
Ben bekleyelim.
Nereye doğru geldiniz?
Evet.
Bunu yaptık, bir de beynimizin yaşını ölçebiliyor muyuz?
Ölçebiliyoruz.
Var mı test?
Bak beynimizin gerçekten biyolojik yaşımızla, yani doğum tarihindeki yaşlarla acaba vücut yaşımız aynı mı?
Hı hı.
Çünkü insan yaşlandıkça beynindeki denge bozulmaya başlıyor.
Hı hı.
Bakalım nasıl yapıyoruz? Şimdi şöyle yapacağız. Bu karenin içerisinde duruyoruz. Ellerimizi böyle bağlıyoruz.
Hı hı.
Ve şimdi tek ayağını kaldıracaksın. Kaldır. Gözünü kapat. Gözünüzü açmıyorsunuz. Gözünüzü açmadan bekliyorsunuz.
<laughs> Ben buraya kadar. <laughs>
<laughs> Burada ölçü şu.
Hı hı.
Eğer on saniyenin altındaysa dengeyle ilgili ya da vücudunuzun sistemleriyle ilgili çok sıkıntı var demektir. Yaşlanıyorsunuz demektir. Acilen bir şeyler yapın demektir. Eğer otuz saniyenin üstüne çıkıyorsanız iyi gidiyorsunuz demektir. elli saniyenin üstünde ise çok iyi gidiyorsunuz demektir. O yüzden otuz saniyenin altında olanlar bir dikkat etsinler, spor falan yapsınlar.
Evet. Nejat Hocam derya deniz bir profesör. Daha konuşacak çok şeyimiz var. Nice videomuz olacak ama şimdilik hoşça kalın.